Canlı Canlı Cash kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün muhteşem pazar bülteninden sizler için beş maç seçtik. Bugün iki premium adminim hem Gambler hem Muhtar burada benimle birlikte. İkisine de birazdan merhaba diyeceğim ama ondan önce herkesten videoya birer e, beğeni ve birer destek emojisiyle birlikte e, yorumlarda buluşmamızı istiyorum. Evet, e, öncelikle Muhtar adminim hoş geldin.
Hoş buldum Leo. Herkese selam arkadaşlar. Güzel bir pazar günü olması dileğiyle. Umarım videomuzdaki tercihler de başarılı bir şekilde gelir. Hepinize şimdiden bol şans.
Teşekkürler. Evet, sen de hoş geldin Gambler.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün pazar günü bülten açısından baktığımız zaman da bayağı kalabalık. Yani <clears throat> bayağı da bahislerimiz var açıkçası. Toplamda beş maçı yorumluyuz arkadaşlar. Muhtar da bugün videoda bizlerle birlikte olacak. Onun da iki tane güzel tahminleri var arkadaşlar. Umarım full çekeriz. Herkese şimdiden bol şanslar.
Evet, ben hiç vakit kaybetmeden beş maçımızın ilk maçıyla e, sizlere Gambler'ın değerli yorumuyla bırakacağım. Sturm Graz maçına gideceğiz. E, saat üç buçukta başlayacak maçta. E, Gambler, sen maçtan neler bekliyorsun?
Evet, e, biliyorsunuz zaten arkadaşlar Avusturya Ligi'nde şu an için şampiyonluk grubu oynanıyor. İlk beş sıra üzerinde baktığımız zaman tabii ki de e, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi e, ligine gidiyor arkadaşlar. İlk beş sıra. E, şu anda da Sturm Graz e, Blau-Weiss'la oynayacak. Blau-Weiss'ta da altıncı sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Açıkçası son maç performanslarına baktığımız zaman ise e, son üç maçında arkadaşlar arka arkaya mağlubiyet serisi alan bir Blau-Weiß var. E, Sturm Graz üzerinde baktığımız zaman ise arkadaşlar Sturm Graz e, son beş maçında hiç e, kaybetmediler. üç galibiyet, iki beraberlikleri var. E, nitekim de son maçında Salzburg gibi güçlü bir rakibi deplasmanda iki bir gibi bir skorla yenen Sturm Graz var. E, tabii ki de puanlar birbirine yakın arkadaşlar. Burada e, Şampiyonlar Ligi elemelerine gitmek için ilk iki sıra e, tabii ki de gidecek. Tabii ki de üçüncü sırada olan bir Salzburg var. Takip ediyor arkadaşlar. Arada beş puan gibi bir fark var. Haliyle de maçlar olduğu için Sturm Graz adına çok önemli bir maç olduğunu düşünüyorum. Yani performans anlamında gol, gol, gol ve goller rahat bir şekilde atabilen bir takım tabii ki de. Ee, iç sahada da oynayacağı için arkadaşlar ben Sturm Graz'ın gollerine güveniyorum. Ev sahibi bir buçuk üst tercihine gideceğim. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar. Gayet de güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, teşekkür ederiz Gambler. Ağzına sağlık. Gerçekten e, muhteşem bir analiz. E, ben Ajax'tan e, ikinci maçımıza, Ajax maçına geçeceğim hiç bekletmeden. E, Ajax maçımız için de Muhtar'ın değerli yorumlarına başvuracağız. Muhtar, Utrecht Ajax maçı, sen neler bekliyorsun maçta?
Evet Leo, öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Maç erken saatte saat on üç on beşte oynanacak ve e, Hollanda ile biliyorsunuz e, uzun bir süre kara sistemde kaldıktan sonra artık bu sezon birkaç ay önce barışmıştık kendileriyle. Kendileri de sağ olsunlar bana güzel bir karşılama yaptılar. Hemen hemen Hollanda'da kayıp vermedik kaç aydır. iki üç tane lose dışında verdiğim her Hollanda takımına bahisler, Hollanda Ligi'ne bahisler geldi. Bu maça geç, e, geçtiğimizde ise Ajax'ın şampiyonluk e, yarışı devam ediyor. Ha, her ne kadar P S V ile arasındaki puan farkı şu anda dokuz puan olsa da E, hala beş maç var ve beş maçta tabii ki üç puanlı sistemde her şey mümkün. Her zaman denildiği gibi. O yüzden maçı mutlaka kazanmak zorunda. Maçta mutlaka gol bulmak zorunda ki Ajax'ın zaten gol bulmadığı maç sayısı çok nadirdir. En son gol bulmadığı maçta çok aylar önce olmuştu. Deplasmanda da e, ev sahibi deplasman fark etmeksizin kendi evindeymiş gibi rahatça oynuyor ki ligde de deplasman sıralaması yaptığımız zaman lider yine Ajax, e, on beş maçta yirmi yedi gol attığını görebiliyoruz. Utrecht tarafına geldiğimizde ise Utrecht'in de şöyle bir amacı var arkadaşlar. İlk üçe girebilme iddiası hala var. Tabii ki ikincilik çok zor ama, e, en azından üçüncü olmak ya da kendini dördüncüde kalmak isteyebilirler. Çünkü, e, dördüncü olan Avrupa Ligi'ne gidiyor. Üçüncü olan ise Şampiyonlar Ligi ön elemelerine gidiyor. Daha alt sıralı ise, e, eleme playoffları ya da Avrupa Ligi ön eleme şeklinde oynuyor. Utrecht de yine Avrupa, e, kariyeri için burada kendi evinde en azından seyircisi önünde bir gol atmak isteyecektir ki bence mutlaka atacaktır. Ajax'ta e, deplasmanda gol yiyen bir ekip. O zaman zaman, e, en son William'dan, William'ın alt takımlarından, e, bir gol yemişti. Ondan önce derbi maçlarında kolay kolay gol yemiyor ama daha böyle basit takım dediğimiz takımlardan gol yiyebiliyor. Utrecht'in de kendi evinde seyirci desteğiyle beraber gol bulabileceğini düşünüyorum ve karşılıklı gol var bahisini burada öne çıkarıyorum.
Evet, ağzına sağlık Muhtar. Gerçekten e, Utrecht maçında karşı gol var seçeneği kombine kombine e, listemizde e, güzel bir yer edindi. Sturm Graz maçıyla beraber orada da ev sahibi bir buçuk üst tercihimiz vardı. Ve üçüncü maçımıza geçeceğiz arkadaşlar. Ama üçüncü maça geçmeden önce eğer videonun bu zamana kadarki kısmını beğendiyseniz sizden e, beğeni butonuna basmanızı rica edeceğim ve e, Gent maçıyla devam edeceğim. Gent Kulüp Brugge maçı, bu maçta e, Gambler'dan bakalım nasıl bir yorum alacağız.
Evet, yine Belçika'da şampiyonluk grubu arkadaşlar. E, nitekim baktığımız zaman şu an için Kulüp Brugge e, performans anlamında son beş maçında arka arkaya galibiyet serisi alan bir Kulüp Brugge var arkadaşlar. E, nitekim de zaten biliyorsunuz ilk altı sıra önemli takımlar. Bu önemli takımlara karşı galibiyet alan bir Kulüp Brugge var. E, bu ligde de, e, şampiyonluk grubunda da arkadaşlar ilk bir sıra Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. E, şu an için Genk ilk sırada. E, Kulüp Brugge ise ikinci sırada Şampiyonlar Ligi elemelerine gidiyor ikinci sırada olan takım. E, tabii ki de şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi için arkadaşlar Kulüp Brugge'ün burada e, bir galibiyet alması lazım.
Ki e, şampiyonluk e, Şampiyonlar Ligi gruplarına gitmesi için e, Genk'le aralarında da bir puan gibi fark var arkadaşlar. O yüzden o yüzden ben Kulüp Brugge'ün bu maçta bayağı istekli olacaklarını düşünüyorum. Yani birincilik adına bu maça daha önem vereceklerdir. Bence performans anlamında zaten az önce söyledim. Gol ve golle rahat bir şekilde bulan bir Kulüp Brugge var. E, Gent adına baktığımız zaman ise arkadaşlar Gent şu an için e, şampiyonluk grubunda beşinci sırada bulunan bir takım. beşinci sıra arkadaşlar e, Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'ne gitmiyor. E, tabii ki de Gent adına da önemli bir maç. Çünkü bir baktığınız zaman arkadaşlar e, Anderlecht e, dördüncü sırada puanlar birbirine yakın. Yani aynı puandalar. Dördüncülük için kapışan bir Gent var. E, performans anlamında da baktığımız zaman arkadaşlar son beş maçında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldılar. Yani genelde gidişatlar kötü Gent'in. E, tabii ki de burada Kulüp Brugge'e karşı e, minimum bir gol bulabilirler. Yani gol atabileceklerini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da arkadaşlar ben deplasman takımının gollerine yöneleceğim. E, Kulüp Brugge'ün rahat iki şekilde gol atacağını düşündüğüm için deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihdir arkadaşlar.
Evet Gambler, ağzına sağlık gerçekten. E, Gent maçında da deplasman bir buçuk üstü çok güzel bir seçenek olarak kombine e, kuponumuzda yerini aldı. Ve e, yine Muhtar'a döneceğiz Tromsø maçıyla. Bakalım e, şanlı Tromsø'dan neler bekliyor Muhtar?
<laughs> Evet, Norveç'in güzel takımı Tromsø ve Kristiansund karşılaşması. Yine erken saatlerde saat on beş otuzda arkadaşlar bu maç. Norveç Ligi'nin üçüncü hafta karşılaşması. E, Tromsø ligi aslında istediği gibi başlayamadı diyebiliriz. E, şu ana kadar iki maç yaptılar ligde. İlk maçı bir sıfır kazanmıştı açılış maçını ama ben çok oradaki oynadığı oyunu beğenmemiştim. Zaten golü de penaltıdan bulmuşlardı. Buran karşısında da üç bir mağlup olmuşlardı. E, yine ilk golü atmışlardı ilk yarıda. Daha sonra bir kupa maçı oynadılar on üç Nisan tarihinde ama tabii ki rakipleri asla denge olmayan bir takım. Hamna adında bir takım ve on sıfırlık bir eziyet vardı. Ama dediğim gibi, e, denk-, denge olmadığı için bu maçı e, analiz anlamında kriter, kriterimizi almamıza gerek yok. Deplasman takımına baktığımız zaman Kristiansund ise, e, yine kupa maçında rakibine beş attı ama yine bu rakibinde, e, analiz anlamında bir gerçekliği yok çünkü arada çok ciddi bir güç farkı var. Ondan önceki ligde oynadığı maçlara baktığımız zaman da, e, eğimli çıkımlı bir maç oynadığını görebiliriz. Özellikle deplasmanda, e, öne geçtiği maçlarda bir de skoru koruyamadığını ve, e, goller yiyerek maçları kaybettiğini gördük. iki bir ve üç bir lig skorlarla maçları kaybettiler. Sadece evinde oynadıkları Bryne maçını kolaylıkla geçtiler. O da seyirci desteği sayesinde. Burada yine deplasmanda ben Kristiansund'un gol bulmasını bekliyorum açıkçası. E, e, oranı da gayet yeterli deplasman sıfır buçuk üstün. Aslında karşılıklı gol var ve iki buçuk üste kadar maçın gitmesini bekliyorum. Ama riski azaltmak için biz direktmen deplasman sıfır buçuk üst tercihini, e, kombinemize ekleyebiliriz. Yani Kristiansund takım sıfır buçuk üstünü sizlere önereceğim arkadaşlar ben burada.
Evet, Tromsø Kristiansund maçında da e, deplasman sıfır buçuk üstünü Muhtar'ın tercihi olarak kuponlarımıza aldık ve gecenin son maçına gideceğiz. E, Fransa'da rotamız Saint-Étienne-Lyon maçı. Gambler Fransa'dan bizi neler bekliyor?
Evet, bu sene üzerinde açıkçası Lyon'u defalarca kez videolarımızda değerlendirmişliğimiz olmuştur arkadaşlar. Ta ki Avrupa maçlarına kadar. Ee, son maçta biliyorsunuz Avrupa'da Manchester United'a karşı e, elendiler arkadaşlar. iki sıfırdan iki sıfır gibi bir skorla geriden e, gelerek iki ikiyi yakaladılar. Uzatmalarda da dört iki öne geçtiler arkadaşlar ama e, tabii ki de uzatmaları koruyamadılar. dört dört bitti. Sonra penaltıları da tabii ki de Manchester United e, turu geçti arkadaşlar. Yani lig üzerinde de baktığımız zaman e, tabii ki de e, Lyon'un şu an için ligde dördüncü sırada bulunan bir takım arkadaşlar. İlk üç sıra Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor biliyorsunuz. Şampiyonlar, Şampiyonlar Ligi'ne e, ligi için e, tabii ki de ilk üç sırayı e, garantilemek isteyecektir Lyon. E, bunun için de tabii ki de Lyon'a galibiyet lazım arkadaşlar. E, burada tabii ki de ben Lyon'un e, en az iki gol bulabileceğini açıkçası düşünüyorum. E, Saint-Étienne takımı üzerinde baktığımız zaman ise Saint-Étienne şu an için ligde küme düşme hattında bulunan bir takım arkadaşlar. Ya puan ve puanlara ihtiyacı olan bir takım. Ama son maç performanslarına baktığımız zaman e, son maçlarında arkadaşlar iki mağlubiyet, iki beraberlik, bir galibiyet aldılar. Yani genel anlamda gidişatları bayağı bir kötü. Burada da formda olan bir Lyon'a karşı e, açıkçası ben e, bir galibiyet almalarını düşünmüyorum. Çok çok sürpriz olur. Dediğim gibi burada tabii ki Saint-Étienne illaki evinde olduğu için bastıracaktır. Bir gol bulabilir ama arkadaşlar karşılığında iki golü rahat bir şekilde yer diye düşünüyorum. Bu sebepten dolayı da deplasman bir buçuk üst seçeneğine gideceğiz. Deplasman bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihidir. Ayrıca arkadaşlar günün güven veren e, bahisidir. Değerlendirmek isteyenlere de bol şanslar.
Evet, Fransa'da Saint-Étienne-Lyon maçında e, Şampiyonlar Ligi'nde muhteşem, pardon Avrupa Ligi'nde muhteşem bir şekilde, trajik bir şekilde elenen Lyon'dan bir buçuk üst bekliyoruz. Evet, günün de e, güven tercihi arasına kendisini soktuk. En azından e, bu maçta tekli bahis seçeneğinde bunu değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda kombinede e, deplasman bir buçuk üstünü değerlendirebilirsiniz. Evet, değerli Gambler ve Muhtar adminlerimin e, hazırladığı beş maç sizler için e, bugün e, günün güven seçeneklerini içeren tercihleri dinlediniz arkadaşlar. Evet, ben de full çekeceğinize inanıyorum. Çünkü bu sefer e, videoda ben de varım. E, güzel bir tahmin oldu. Ben e, bütün tahminlerin geleceğine inanıyorum. Hepimize bol şanslar, bol kazançlar olsun.